Köprü türleri ve uygulamaları. Köprü nedir? Köprü, belli bir engeli aşmak için yapılan, akarsu, yol, demiryolu ve benzeri engelleri geçmek için üzerine dolgu gelmeyen ve mesnet eksenleri arasındaki açıklığı 10 metreden fazla olan sanat yapısıdır. Kullanım amaçlarına göre köprüler: Demiryolları, karayolları, yayalar, boru hatları, ticari amaçlı yük taşımacılığı, su kemerleri için tasarlanabilirler. Köprülerin taşıyıcı sistemine dayalı olarak sınıflandırılması. Kemer köprüler, kirişli köprüler, kafes sistemli kiriş köprüler, konsol köprüler, asma köprüler, kablolu köprüler yani kablo gergili köprüler olarak sınıflandırılabilirler. Kemer köprüler. Kemer köprülerin özü hareketli yükler dışında eğilmeye çalışma gibi bir durumun bulunmayışıdır. Yalnız basınç etkisinde bulunurlar ve bu sebepten dolayı taş, dökme, çelik, beton gibi çekme dayanımı zayıf yapı elemanlarından yapılabilirler. Günümüzde tuğla, ahşap, alüminyum ve dövme çelikten yapılmış kemer köprüler de mevcuttur. Kemer köprü tipleri kendi arasında mafsalsız, iki mafsallı, üç mafsallı ve bağlı kemer köprüler olmak üzere 4 grupta incelenebilirler. Kirişli köprüler ve kafes sistemli kiriş köprüler. Bir veya birden fazla kiriş sisteminden meydana gelirler. Kirişlerde aynı yük ve açıklığa sahip kemerli köprülere nazaran çok daha büyük iç kuvvetler oluşmaktadır. Büyük kuvvetlerin sebebi kirişlerin eğilmeye çalışmasındandır. Eğilmeye çalışan kirişlerde kesitin üst bölgelerinde basınç, alt bölgelerinde ise çekme gerilmeleri meydana gelmektedir. Konsol köprüler. Kirişli ve kemer köprülerde mesnetlenme genellikle kirişin iki ucundan olmaktadır. Konsol köprülerde ise mesnetlenme tek bir noktadandır. İki tür konsol yani çıkma görülmektedir. Tek kollu ve çift kollu. Birçok konsol köprüde iki yönde çıkan kollara iki ucundan asılı bulunan bir adet basit kiriş bulunur. Bu köprüler genellikle betonarme veya öngermeli olarak yapılırlar. Ancak en uzun olanlar çeliktir. Asma köprüler. Asma köprülerde aynı açıklıktaki kemer köprülere nazaran taşıyıcının ince olması için kablo kullanılarak çekmeye çalıştırılır. Burada taşıt trafiğinin akması için bir de düz tabliyeye ihtiyaç duyulur. Kule ana kabloları taşımakta, ankrajlar ana kablonun gergin kalabilmesi için kabloyu dışarıya ve aşağıya doğru çekerler. Askı kabloları tabliyedeki yükü ana kabloya aktarır. Ankrajlar kaya gibi zeminin sağlam olduğu yerlerde ya da doğrudan zemine bağlanırlar. Veyahut zayıf olduğu yerlerde beton ağırlık şeklinde yapılabilirler.
Kablo gergili köprüler. Kablo gergili köprüler konsol köprüler ile bağlantılıdır. Burada kablolar çekme gerilmesine, tabliye ise basınç gerilmesine maruz kalır. Kablo gergili köprüler ile konsol köprüler arasındaki en büyük fark tabliyelerin asılı olarak durmasıdır. Gergi kabloları yüksek mukavemetli çeliklerden yapılmaktadır. Kuleler ise genellikle betonarme veya bazen de çelikten olabilmektedir. Video hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.